Avrupa Parlamentosu'nun tabii geçmiş raporlarında da bir takım eleştiriler olmuştu. 2022 Türkiye raporundaki ifadeler gerçekten Türkiye'nin hak etmediği sözler. Yani burada tek taraflı hazırlanmış bir takım marjinal grupların propagandasını ihtiva eden, onların etkisiyle hazırlanan bir rapor olduğunu görüyoruz. Özellikle hukukun üstünlüğü, demokratikleşme, yargı bağımsızlığı anlamındaki eleştirileri kabul etmemiz mümkün değil. Türkiye milletiyle beraber 15 Temmuz'da nasıl bir demokrasi mücadelesi verdiğini bütün dünyaya gösterdi. Nasıl bir insan hakları mücadelesi verilmesi gerektiğini milletimiz canı pahasına gösterdi. Ve bu süreçlerde bağımsız yargımız çok görev üstlendi. Dolayısıyla Türkiye'de insan haklarının önündeki engellerin bir bir kaldırıldığını geçmiş 21 yıllık süreç içerisinde o reform çalışmalarımız içerisinde hep beraber hayata geçirdik. Tüm bunları görmezden gelerek, yani Türkiye'nin reform sürecini hiç dikkate almayarak, hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığı noktasındaki ilerlemeleri hiç dikkate almayarak, bilakis daha da geriye gittiğimizi ifade ederek çok yanlış, taraflı, objektiflikten uzak, herhangi bir temeli olmayan bir rapor söz konusu. O nedenle bu raporun bizce bir değeri yoktur. Biz milletimiz için, insanımızın refahı ve huzuru için hukukun üstünlüğü doğrultusunda çalışmaya devam edeceğiz. Yargımız bağımsız bir şekilde süreçleri devam ettirecek. Dolayısıyla bizim için önemli olan milletimizin huzuru, milletimizin güvenliği, milletimizin yaşam hakkı, hukukun üstünlüğüne inanan, hukuk devletini daha da tahkim eden reformlara kararlılıkla devam edeceğiz. Onlar ne derse desin.